Bir renk analizi seansından geçtikten sonra edindiğimiz bize has renkleri kendi bünyesinde bulunduran renk kartelamız her ne kadar kıyafetlerimize, makyaj renklerimize dair bizlere bir yol gösteriyorsa da aslında dekorasyonda da rahatlıkla cımbızlayıp kullanabileceğimiz renkleri de içeriyor. Çünkü biliyorsunuz bazı renkler size ne kadar yakışıyor olursa olsun, insanlar bu konuda size ne kadar övgüde bulunuyor olursa olsun bazen giymek istemeyebiliyorsunuz. İşte bu renkleri belki dekorasyona da dahil etmek mümkün. Niçin kendi renk paletimizle mekanımızı birbiriyle eşleştiriyorum? Bunun sebeplerinden bir tanesi, bizler içsel olarak kendi renk paletimize zaten meyilliyiz. Bunu şuradan teyit edebilirsiniz. Evinde rahat ettiğiniz bir arkadaşınız, severek gittiğiniz bir kafe, Pinterest'te pinlediğiniz dekorasyon görselleri, bunların çoğu aslında size bir renk analizi sonrası verilen renk paletiyle üç aşağı beş yukarı öpüşüyordur. Bizler mekanımızı kendi renklerimizle renklendirdiğimizde biraz daha aidiyet hissettiğimiz bir mekanda olmanın ferahlığını yaşıyoruz. Bazılarımızın kıyafette olduğu kadar mekanda da renk kullanımına birazcık çekingen yaklaştığını görüyorum. Evde, ofiste, yaşam alanında renk uyumu dediğimiz şey bu videonun kapsamı dışında. Çünkü mekanlardaki renk uyumu için mevcut malzemelerin ne olduğunu öncelikle bir değerlendirebilmek, ondan sonra o mevcutları toparlayabilecek formül çıkartmak, ondan sonra gerekli değişiklikleri, çıkarmaları, eklemeleri yapmak gerekiyor. Dolayısıyla bugünkü videonun konusu sadece renk eklemek üstüne, mekanlarına renk eklemekten çekinenler için bir fikir verecektir. Başlayalım. Öncelikle yaşam alanını tamamen renksiz kullananlara bir değinmek istiyorum. Bu kişiler genelde mekanlarının beyaz olmasını da arzu ediyorlar. Beyaz seçimi epey dikkat gerektiren bir seçim. Önce bu konuda uyarmak istiyorum. Bir karteladan seçim yapıldığında o esnada beyaz gibi görünen şey pekala maviliğini, yeşilliğini, pembeliğini ortaya koyabiliyor. Duvarların, döşemeliklerin, perdelerin ve lakelerin aynı beyazdan olma olasılığı son derece düşük olduğu için belki bu titizlikle hazırladığınız beyaz mekanda beyazların uyumsuzluğu olabilir. Neyse, varsayalım ki çok mutlu olduğunuz bir beyaz mekanınız var ve renk eklemek istiyorsunuz ve renk eklemekten korkuyorsunuz. Belki bu durumda birazcık ışıltılı mekanlar yaratmak söz konusu olabilir. Işıltı illa simler, varaklar anlamına gelmiyor. Gün ışığı veya suni ışık, ışık yansıtan yüzeylerden farklı renk oyunları yapmak suretiyle e, evinize bir renk katabilir. Monokrom renkle bir mekandan bahsettiğimizde, monokrom mekanlar derken bunu ister saf beyaz diye düşünün, ister gri diye düşünün, ister krem renklerinden oluşmuş tek renkli bir mekan olarak düşünün. Belki bir miktar siyah eklemek, oradaki kontrastı, zıtlığı arttırmak yine göze hoş gelebilecek bir renk ekleme anlamına gelebilir.
Bir sonraki aşamada belki bu siyahın satıhını biraz daha arttırıp koyu renk ve açık renk bir mekan haline getirmek de mümkün. Renksiz alanlara renk katmak derken bir mimar değilseniz çoğunlukla mekana dahil edilen ahşapların renk olduğunun farkında olmayabilirsiniz. Doğal rengini koruyan ahşaplar, topraklar, hasırlar eve bir sıcaklık katabilmenin, renk katabilmenin bir yöntemi. Ve çoğunlukla bizim gözümüz bunları bej diye görmekle birlikte sarı olarak ve renk olarak algılar. Bu doğal malzemelerin yardımıyla o tek düzelikten biraz kurtulduktan sonra bir level yukarıya çıkabilmenin yöntemi de büyük yeşil yapraklı bitkileri mekana dahil etmek. Mekana doğal renkleri, yeşillikleri ekledikten sonra hala bir renksizlik var diye düşünüyorsanız ve hala bir mobilyada, halıda renge uzanamıyorsanız bu sefer de yardımımıza renkli çiçekler, saksı çiçekleri ve etrafa serpiştirilmiş kesme çiçekler geliyor. Yok, ben mekanımda biraz daha fazla renk istiyorum ama renk cümbüşü istemiyorum diyenler için de mekanın bir odak noktasında, bu ne olabilir? Bir mobilya olabilir, tek bir mobilya olabilir, tek bir duvar olabilir. Buraya renk katmak mekana yine yeni bir hareket getirecektir. Tek düzelikten uzaklaştıracaktır. Çok sayıda renk seviyorum ama mekanımda bu kadar çok rengi bir arada kullanmaktan çok çekiniyorum diyenler için çok sayıda rengi biraz daha yumuşak şekilde mekana dahil edebilmenin bir yöntemi de açık birkaç rengi bir arada kullanmak. Eğer tabii mekanınızda açık renkleri seviyorsanız. Yani çok sayıda rengi bir arada kullanmaktan çekinmiyorum diyorsanız büyük ihtimalle bir sıkıntı yaşamıyorsunuzdur ve büyük ihtimalle bu videoda zaten sizin için değildir. Ama bu videodan bir ilham alma gayretinde olan kişiler için de sizlerin beğenisini de araya ekleyeyim. Bir de bu kadar renkli mekanlar var diyeyim. Cesaret gerektirmiyor diyeyim. Eğer rahat hissediyorsanız bu kadar renkte korkulacak bir şey olmadığını da paylaşmak istiyorum. Elbette toleransınız çok önemli. Aynı anda çok sayıda rengi görmek hoşunuza gidiyor mu, gitmiyor mu? Çünkü renk katabilmenin yöntemlerinden bir tanesi de ortalığa belki de çok sayıda obje yerleştirmek ve e, yaptığım kişisel renk analizi seanslarından gördüğüm kadarıyla toplumun bir yüzde ellisi kendisini stimüle eden e, objelerden, görsellerden beslenirken bir yarısı ise dikkatlerini dağıtacak sayıda objeden ve çoklukta renkten e, kendilerini birazcık koruma gayretindeler. Eğer bu kadar çok rengi bir arada kullanmak kıyafetinizde de mekanınızda da toleransınızı aşıyorsa denemenize dahi gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü bizler bu toleransımızın altında veya üstünde kalan mekanlarda çok da huzurlu hissetmiyoruz. Ev dediğimiz, yaşam alanı dediğimiz şey bizim aidiyet hissedeceğimiz yer olduğu için Öyle başkalarının beğenisinin peşinden gitmemiz konusunda herhalde en son örnek almamız gereken alan. Bir mekana renk katabilmenin bana sorarsanız en kolay yöntemi duvarlarda değişiklik yapmak. Buna ister duvar kağıdı deyin, ister duvar boyası deyin, ister duvar süslemeleri deyin, isterseniz tablolar deyin. Çünkü sıkıldığınızda, beklediğinizi bulamadığınızda mobilyaları değiştirmekten çok çok daha kolay bir yöntem olduğu için benim favorim bu. Ve bu bahsettiğimiz gibi duvara renk eklemenin ya da duvar objelerine renk eklemenin yine aslında iki yolu var. Buna minimalist ya da maksimalist yönden yaklaşabilirsiniz. Artık gönlünüz nasıl istiyorsa. Küçük ya da büyük bir takım öneriler sundum. Dilerim evinize renk katabilecek bir fikir edinmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.